Merhaba arkadaşlar, A yüz bir'in internet sitesi A yüz bir nokta com nokta tr'de Temmuz ayında hangi ürünler var dop dolu listesiyle şimdi karşınızda. Buyurun başlıyorum arkadaşlar. Güral Porselen'den yemek takımı seksen beş parça bin dört yüz liraya A yüz bir nokta com nokta tr'de şu an satışta arkadaşlar. Kütahya Bone Porselen yemek takımı seksen dört parça pembe şakayık bin yüz lira. İçinde ne var? Tabaklarına, bardaklarına bakalım arkadaşlar. Fincana da baktık. Kütahya Bone Porselen yemek takımı seksen dört parça pembe güllü bin yüz lira. Ürünleri bir görelim. Yemek tabağı, pasta tabağı, fincanı. Evet, bu da renkli şakayık seksen dört parça gene bin yüz lira. Hepsine yakından bakalım. Pembe mor çiçekli modeli de var. Gene bin yüz lira. Karışık renkli olanı da gene bin yüz lira arkadaşlar. Bakalım tabaklarına, fincanına. Evet. Nehirden Lale Zar seksen dokuz parça çatal kaşık bıçak takımı üç milimetre sekiz yüz elli lira. Kutusu da böyle. Gene Nehir'den Akasya deri kutulu çatal bıçak kaşık takımı seksen dokuz parça yedi yüz seksen lira. Nehir'den Londra çatal kaşık bıçak seti seksen dokuz parça yedi yüz seksen lira. Has Cevher'den Anemon on sekiz parça tencere seti altı yüz elli lira. Demlikleri, cezveleri hepsi bir arada altı yüz elli lira arkadaşlar. Has Cevher Aryan Sümbül yirmi iki parça tencere seti altı yüz elli lira. Keramika altı kişilik yemek takımı otuz sekiz parça üç yüz elli beş lira. Nehir Akasya çatal kaşık takımı sadece çatallar ve kaşıklar var altmış parça üç yüz elli lira. Nehir Londra çatal kaşık seti altmış parça gene üç yüz elli lira. Keramika Leylak yemek takımı altı kişilik yirmi dört parça iki yüz kırk beş lira. Mavi motifi takım da iki yüz kırk beş lira.
Bir set daha var. Evet. Oval mat beyaz yemek takımı yirmi dört parça altı kişilik iki yüz yirmi beş lira. Siyah da var arkadaşlar. Siyahına da bakalım. iki yüz yirmi beş lira. Güral porselenden yemek takımı on sekiz parça mavisi iki yüz lira. Yakından da görelim bu tabaklar. Keramika Romeo kırmızı bayrak yemek takımı yirmi dört parça altı kişilik yüz doksan beş lira. Pembesi de var. Aksu Vival Dazer otuz altı parça çatal kaşık bıçak takımı yüz doksan lira. Hisar Optima çatal kaşık bıçak seti otuz parça yüz seksen beş lira. Has Cevher Galaxy düdüklü tencere beş litresi yüz seksen lira. Aksu Violette üçlü sahan seti kırmızı yüz yetmiş beş lira. Grisi de var arkadaşlar. Nehir Dalyan otuz parça çatal kaşık takımı dört milimetre yüz yetmiş lira. Bıçakları yok arkadaşlar bunun. Aksu granit döküm derin tencere beyaz otuz santim yüz yetmiş lira. Keramika altı kişilik yemek takımı yirmi dört parça yüz altmış beş lira. Bu sevgililer gününe özel yaptığı yemek takımıydı. Bir resmi daha var bakalım. Keramika dört kişilik yemek takımı on dört parça yüz altmış lira. Aksu Zeta çelik derin tencere yirmi altı santim yüz otuz lira. Aksu granit döküm basık tencere pembe yirmi altı santim yüz otuz lira. Aksu Yenidem çelik çaydanlık alt demli iki litre, üst demli bir litre, fiyatı da yüz otuz lira. Has cevher tencere seti altı parça on dört santim, on altı santim, on sekiz santim, hepsi bir arada yüz otuz lira. Aksu granit döküm basık tencere beyaz yirmi sekiz santim yüz otuz lira. yirmi dört santim pembe tencerede yüz on lira arkadaşlar. Aksu Zeta çelik derin tencere yirmi iki santim yüz on lira.
Keramika Yazgülü Ege servis tabağı altı tane tabak yüz lira. Keramika Fairy Bird Ege servis tabağı gene altı tane yirmi altı santim tabak yüz lira. Evet. Palas Ege servis tabağı yirmi altı santim altı tanesi yüz lira. Aksu granit döküm kapaklı sahan pembe yirmi santim doksan beş lira. Keramika Flamingo Gold çay takımı on iki parça altı kişilik doksan lira. Keramika Osmanlı çay takımı altı kişilik on iki parça doksan lira. Manolya çay takımı altı kişilik doksan lira. Rosa Bonica çay takımı altı kişilik on iki parça doksan lira. Rosa Bonica Ege pasta tabağı yirmi santim altı adet seksen beş lira. Has cevherden düdüklü tencere beş litre yetmiş beş lira. Aksu pratik ikili set kırmızı yetmiş beş lira. Kapaklı sahanlı tavası var. Has cevher ezme granit tencere yirmi dört santim gri fulya yetmiş beş lira. Rock bıçak seti altı parça yetmiş lira. Simbo ızgara döküm tava yetmiş lira. Papilla granit karnıyarık tenceresi yirmi altı santim siyah altmış beş lira. Ezme granit tencere yirmi dört santim has cevherden altmış beş lira. Bir rengi daha var, kahverengisi gene altmış beş lira. Granit karnıyarık tenceresi yirmi altı santim kahverengi altmış beş lira. Bir de diğer rengi var arkadaşlar, grisi, yeşili altmış beş lira. Paşabahçe borcam çeyiz seti beş parça altmış lira. Cem tencere Kozmo yirmi dört santim elli beş lira. Keramika Flamingo Doğtaş doğal taş kahve sunum seti iki kişilik elli beş lira. Papilla tencere yirmi dört santim elli lira. Papilla'dan karnıyarık tenceresi yirmi altı santim gene elli lira arkadaşlar.
Keramika mat kırmızı doğal taş kayık tabaklar on beş santim altı tanesi elli lira. Paşabahçe cam tencere seti üçlü elli lira. Papilla tava yirmi altı santim yeşil kırk beş lira. Papilla tavanın kahverengisi de gene kırk beş lira. Keramika mat kırık beyaz bulut kupa dokuz santim altı tanesi kırk beş lira. Bu kupanın mavisi var, pembesi var. Emaye bakraç yirmi iki santim desenli yeşili kırk lira. Papağanlı arkadaşlar bu. Penguenli siyah olan da kırk lira. Güllü pembe olan kırk lira. Baykuşlu pembe olan gene kırk lira. Keramika mat violet lotus çerezlikler sosluklar on dört santim altı tanesi otuz yedi buçuk lira. Papilla'dan granit tava yirmi altı santim siyah otuz beş lira. Papilla'dan bu tavanın moru da arkadaşlar gene otuz beş lira. Paşabahçe oval kapaklı tencere iki bin sekiz yüz elli cc otuz beş lira. Ezme granit tava yirmi altı santim has cevherden yeşili otuz beş lira. Aynı tavanın farklı rengi de var. Kahverengisi gene otuz beş lira. Keramika mat kobalt çizgi çerezlik, kayık çerezlik arkadaşlar. on bir santimi altı tanesi otuz beş lira. Farklı modelleri var. Anev deniz kayık tabak diye yazıyor. otuz beş lira. Osmanlı deniz kayık tabak otuz beş lira. Tuz karabiber değirmeni sarı renklisi otuz lira. Bir de gri renklisi var gene otuz lira arkadaşlar. Keramika mat açık pembe miska çerezlik on iki santim altı tanesi otuz lira. Paşabahçe'den kapaklı kare tencere iki bin altı yüz cc otuz lira. Papilla tava yirmi altı santim Radio diye yazıyor. Gene sevgililer gününe özeldi bu ürün. Stoklarda var. yirmi yedi buçuk lira. Cem Kozmo tava yirmi altı santim yirmi yedi buçuk lira. Paşabahçe yuvarlak borcam tepsi yirmi beş lira.
Paşabahçe yuvarlak borcam tepsi dikdörtgen şeklinde olan yirmi beş lira. Nero midi set yirmi altı santim tepsi siyah renkli yirmi beş lira. Paşabahçe borcam çok amaçlı kase üç litre yirmi iki buçuk lira. Keramika siyah ivory zeytinlik üç tane uzun zeytinlik yirmi iki buçuk lira. Farklı renkleri var, pembesi var, kırmızısı var arkadaşlar, yirmi iki buçuk lira. Ayaklı meyvelik Arda camdan yirmi iki buçuk lira. Emaye kek kalıbı siyah düz yirmi lira. Metaltex'ten kek kalıbı baton otuz santim yirmi lira. Gene Metaltex'ten kek kalıbı turta kalıbı otuz santim yirmi lira. Teflon ürünler yirmi santim tava sarı renkli yirmi lira. Siyah renklisi de sahanı var on sekiz santim yirmi lira. Bej renkli mermer desenli sahan on sekiz santim yirmi lira. Krep tavası yirmi iki santim yirmi lira. Sosluk tavası sahra yirmi lira ve siyah mermer desenli sos tavası siyah yirmi lira. Kahverengi mermer desenli yirmi santimlik tava yirmi lira. Akkun ayaklı meyvelik on dokuz santim yirmi lira. Seramik sunum servis seti beşli on yedi buçuk lira. Akkun salata kasesi on beş lira. Lav meşrubat bardağı üçlü çiçekli motifli üç parça on üç lira. Gene Lav marka bin iki yüz on cc kapaklı karaf çiçekli motifli kırmızı on üç lira. Lav meşrubat bardağı laleler serisi üçlü set on iki lira. Rock pasta seti ikili üzeri desenli olan bu set hatırlarsanız on lira. Akkun kase ayaklı yan kesme sunum kasesi on lira.
Paşabahçe ikili yağlık sirkelik mantar kapaklı yine on lira arkadaşlar. İşte bu ürünlerin hepsi A yüz bir'in internet sitesi olan A yüz bir nokta com nokta tr'de şu anda satışta arkadaşlar. İnternetten alıyorsunuz, evinizi kapısına kadar getiriyorlar. Ben Ahmet Şentürk, hepinize hayırlı günler dilerken lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler.